Merhaba arkadaşlar, Spor Toto'nun birinci haftasının yayınlanmasıyla sizlerle tekrar beraberiz. Umarım güzel bir sezon olur. Hem Spor Toto anlamında hem de futbol şöleni anlamında güzel bir sezon geçirelim diyelim. Ve hemen ilk maçımızda yeni sezonun ilk maçıyla başlayalım. İlk maçımız Galatasaray Hatay maçı. Galatasaray Süper Kupa finalinde Beşiktaş'a 5-0'lık farklı bir skorla mağlup oldu biliyorsunuz. Takım olarak kötülerdi. Yapılan bireysel hatalar çok fazlaydı. Çok top kayıpları yapıldı. Tabii ki Beşiktaş'ta da eksikleri var. Ama GS'ye göre çok daha düzenli ve organizelerdi ve bu da skora yansıdı. Hatay maçında Galatasaray bu eksiklerini, zaaflarını kapatacağını düşünüyorum. Hatalarından ders alacağını düşünüyorum. O yüzden bu maçlara baktığımızda Hatayspor'un hazırlık maçlarına bakacak olursak Hatay'ı da çok iyi görmüyorum. O yüzden Galatasaray kendi evinde, kendi sahasında, taraftar önünde ligin ilk maçıyla, açılış maçıyla 3 puan ile başlar düşüncesindeyim. O yüzden ben bu maça tekten 1 dedim. İsteyen olursa yanına bir 0 ekleyebilir ama ben tekten kendi kuponumda 1 olarak geçeceğim arkadaşlar. İkinci maçımız Kasımpaşa Konya maçı. Kasımpaşa'nın geçen sezon o hücum oyunu stilini bayağı beğeniyordum. Bakalım bu sezonda aynı oyun stilini devam ettirecekler mi? Merakla bekliyorum. Konya karşısında Kasımpaşa'nın yenileceğini düşünmüyorum. İlk hafta olduğu için takımlar biraz daha birbirlerini tartıp biçeceklerdir düşüncesindeyim. O yüzden benim tahminim bu maçta 1-0 çifte şans yönünde arkadaşlar. Üçüncü maçımız Fenerbahçe Adana Demir maçı. Fenerbahçe'nin Avrupa maçları var. Takım olarak yorgun olacaklar. Ama Adana Demir'in de kadrosunu çok zayıf buluyorum. Transfer yapamadılar. Fenerbahçe de kendi evinde ilk maçtan puanı kaybetmez diyorum ve maç sonu bir tercihinde bulunuyorum arkadaşlar. Dördüncü maçımız Antalya Göztepe mücadelesi. Ligin yeni üyelerinden Göztepe Antalya karşısında deplasmana çıkıyor. Ben ama Göztepe'yi sürpriz yapabilecek bir takım olarak görüyorum. Antalyaspor'un da teknik direktörü değişti biliyorsunuzdur. Alex de Souza takımın başında. Yeni teknik adam her zaman olumlu etki yaratamıyor. Yaratan da var, yaratamayan da var. Bakalım göreceğiz ligin ilk haftasında. O yüzden ben Göztepe'ye de şans vermek istiyorum. Ve bu maça benim tahminim 1-2 yönünde arkadaşlar. Beşinci mücadelemiz Sivas-Trabzonspor mücadelesi. Beraberlik beklediğim maçlardan bir tanesi Sivas-Trabzon maçı. Her iki takım da gol yollarında etkili. Trabzonspor'un yaptığı transferlerin etkisi bu maçta hissedebiliriz. Bayağı bir göz önüne gelebilir. Benim gözümde Trabzonspor bir tık daha üstün oyun yönü tarzında. O yüzden ben bu maça 0-2 çifte şans diyorum arkadaşlar.
6. maçımız Alanya Eyüpspor maçı. Hazırlık maçlarına baktığımızda Alanya'yı pek iyi görmüyoruz. Tabii ki hazırlık maçları lig maçlarına benzemez ama takımların da oynayışı, performansı, oyun stilleri hakkında bilgi sahibi oluyoruz. Ben bu hafta ligin yeni takımlarına sürpriz deniyorum arkadaşlar. O yüzden ben bu maçta da benim tercihim 1-2 yönünde. 7. maçımız Samsun Beşiktaş mücadelesi. Süper Kupayı almanın verdiği moralle Samsun deplasmanına çıkacak olan Beşiktaş, Samsun'dan galibiyet alacağı düşüncesindeyim. Yapılan transferler oldukça isabetli, performansları iyi, hırslılar, düzenli bir oyuna sahipler. Elbette eksikleri var, yapılan hatalar, paslar var. Savunma arkasına atan uzun toplarda savunmanın bayağı eksikleri var. Ama bunların önlemini alacağını düşünüyorum. Samsun deplasmanında Beşiktaş 3 puan ile lige başlayacağı düşüncesindeyim. O yüzden maç sonu tahminim 2. 8. maçımız Bodrum Gaziantep maçı. Süper Lig'in yeni takımlarından Bodrum Gaziantep'i ağırlayacak. Zor bir maç. Ben bu maçta kararsız kalıp 1-2 diyorum. Çünkü şöyle bir oranlara da baktığımızda tüm iddiacılar, tüm spor totocular kararsız kalmış gibi. O yüzden kapatmışlar maçı. Yani oranlar birbirine çok yakın. Ben de o yüzden bu maçı 1-2 olarak geçiyorum arkadaşlar. 9. maçımız Çaykur Rize Başakşehir mücadelesi. Beraberlik beklediğim bir maçta bu. İki ekip de iyi mücadele ediyor. Ev sahibi Çaykur Rize'nin ben bir tık daha 3 puan yakın olduğunu düşüncesindeyim. O yüzden benim maç sonu tercihim 1-0 çifte şans. 10. maçımız Genk Kulüp Brugge maçı. Şöyle bir geçmiş takımların maçlarına da baktığımızda Kulüp Brugge daha önde diyebiliriz. O yüzden ben maç sonu 2 tercihinde bulunuyorum ve 11. maçımıza geçiyorum arkadaşlar. Ajax Heerenveen maçı. Ajax kendi evinde kaybedeceğini düşünmüyorum. O yüzden ben buna çift şans olarak harcamadım. Tekten bir olarak geçtim. Ama isteyen olursa, yani bütçesi yüksek olan varsa yanına bir sıfır ekleyebilirler. 12. maçımız Cardiff City Sunderland maçı. Şöyle bir aralarındaki maçlara baktığımızda Cardiff City kendi evinde bir tık daha önde görüyorum. Son maçlarda genellikle Sunderland iyiymiş ama ben gene de ev sahibi ekibi yazmayı tercih ettim. İsteyen tabii ki deplasman ekibinde yazabilir ya da kapatabilir bütçesine göre. Ben gene tekten bir olarak geçiyorum arkadaşlar. 13. maçımız Leeds United Portsmouth maçı. Ben bu maçı 1-0 çifte şans olarak değerlendirdim. Portsmouth'un deplasmanda galibiyet düşüncesinde değilim. Leeds United kendi evinde daha ağır, daha baskın gelecektir. En fazla beraberlik beklentisindeyim. O yüzden 1-0 olarak bu maçı da geçtim arkadaşlar.
14. maçımız Millwall Watford maçı. Bu maçta da ben yine ev sahibi tarafındayım. Millwall'ın Watford'u yenebileceği kapasitesinde düşüncesindeyim. Kapasitesi var. Yenmişlikleri de var. Oynadığı futbolda bence Watford'a göre daha iyi. O yüzden ben bu maçı tekten 1 olarak geçiyorum arkadaşlar. 15. maçımız Oxford United Norwich City maçı. Oxford United kendi sahasında olmasına rağmen ben Oxford United'a pek şans vermiyorum Norwich City karşısında. O yüzden hem bütçeyi de aşmamak için ben Norwich City'yi tekten 2 olarak geçtim arkadaşlar. Ama bütçesi olan yanına işte bir 0 ekleyebilir. Ama ben kuponumda tekten 2. Evet arkadaşlar, ligin birinci haftası da bu şekilde. Bizim gene kuponumuz 512 TL'lik Sporto'ya zam geldi ama biz bütçemizi artırmadık. Yine aynı, sadece 8 tane maç yapacaktık çift olarak. Yani 7 maça düştü. O kadar diyelim. Hemen ben sizlere gene klasik olan sistem kuponumuzu da aktarayım. Sistem kuponunda Galatasaray Hatay 1, Kasımpaşa Konya 1-0, Fenerbahçe Adana 1, Adana Göztepe 1-2, Sivas Trabzon 0-2, Alanya Eyüp 1-2, Samsun Beşiktaş 2, Bodrum Gaziantep 1-2, Çaykur Rize Başakşehir 1-0, Genk Kulüp Brugge 0-2, Ajax Heerenveen 1, Cardiff City Sunderland 1-2, Leeds United Portsmouth 1-0, Millwall Watford maçı 1-2, Oxford United Norwich City maçı 0-2 arkadaşlar. Sistem kuponu da formül kuponumuz da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şöyle bir baktığımızda formül kuponumuz da tabii ki onun da fiyatı arttı. Onu da hemen hesaplayacağım. Formül kuponumuz da 176 TL tutuyor Formül 13 kuponu. Bu benim her hafta yaptığım zaten klasik kupon diyelim. Şimdi ligin birinci haftasında bu şekilde yorumladık. Arkadaşlar, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.